Bir önceki videolarda herhangi bir n durumunda bulunan bir harmonik salınıcı için cebirsel yöntemi kullanmıştık. Bu videomuzda ise artık cebirsel yöntemi bitirdiğimizden ötürü analitik yönteme giriş niteliğinde bir video yapmayı düşünüyorum. Bu analitik yönteme girişte yapmamız gereken ilk şey herhangi bir harmonik salınıcı için Schrödinger denklemini yazmak. Schrödinger denklemini bu harmonik osilatör için yazıyorum. İlk öncelikle sol taraftaki türev ifadeleri bulunuyordu. Dirac sabitinin karesi bölü eksi 2m çarpı sadece x ekseninde çalıştığımız için şimdilik gradyanı bırakıp dalga fonksiyonunun x'e göre kez karesi ve artı potansiyel enerjimiz. Ki buna artık biz 1 bölü 2m çarpı omega kare çarpı x kare çarpı pi şeklinde yazıyorduk ve enerji değerimiz. İlk öncelikle burada yer alan ifade, yani burada yer alan diferansiyel denklem çözülmesi oldukça kolay bir diferansiyel denklem değil. Bir kere şu anlık homojen değil, ikinci derecede ve doğru düzgün bir şekilde de ayarlanmamış. Bunu bizim daha doğrusu daha düzgün bir şekilde bulabilmemiz için değişken katsayılı homojen olmayan ya da ikinci dereceden lineer bir diferansiyel denkleme çevirebilmemiz lazım. Çözümüne hakim olduğumuz veya sabit katsayılı da olabilir bir diferansiyel denkleme dönüştürebilmemiz lazım. Şimdilik yapmamız gereken şey buradaki bütün ifadeyi çarpı olarak 2 bölü Dirac sabiti çarpı açısal frekansla çarpmak. Bunu yaptığımızda sabitlerin gayet kolay bir şekilde sadeleşebileceğini görebiliriz. Şurada yer alan ifade eksi Dirac sabiti bölü m çarpı omega çarpı d kare çarpı psi bölü dx kare artı m omega bölü Dirac sabiti kere x kare çarpı psi. Bir de eşit olarak da 2e bölü Dirac sabiti çarpı omega bir de tekrardan psi yani dalga fonksiyonumuz var. Rengimi değiştireyim. Şimdi burada yapmamız gereken ikinci ifade ise bir değişken tanımlamak. Değişkenimizi yani türevli ifadelerimizi x'ten değil başka bir ifade yani rho gibi bir ifadeye dönüştürebiliriz. Tanım olduğu için 3 çizgi atıyorum. Ve buradaki yer alan ifadeyi şu şekilde m çarpı omega bölü Dirac sabitinin bölümü oranı çarpı x şeklinde belirtiyorum. Bunu neden yaptığımı şu şekilde açıklayabilirim. Değişkenimizi değiştirmek için ilk önce burada yer alan ifadenin bir diferansiyelini alalım. D rho eşittir. Tabii ki de sabitler dışarı çıkacağından ötürü şurada yer alan ifade çarpı dx. Oldukça basit oldu. Ancak ikinci kere ifadesini, daha doğrusu ikinci kez türevini aldığımızda, daha doğrusu diferansiyelini aldığımızda katsayılar tekrardan başa gelecektir. Ve bu sebepten ötürü burada yer alan ifade ikinci kere alındığı için şurada m çarpı omega bölü Dirac sabiti çarpı dx kare şeklinde yazılabilir. Bu çok zor değil. Sadece burada düşünmemiz gereken ifade bunları bir türev ifadesi şeklinde değil de bir kesir gibi düşünmemiz lazım. Dx karenin karesini bir Kesir gibi düşünmemiz gerekiyor. Doğru söyleyecek olursak. D rho'nun karesini aldığında buradaki ifadelerin karekökün sadeleşeceğini düşünmemiz lazım. Diferansiyel gibi düşünecek olursak mantıklı olmuyor. Zaten bazı durumlarda türevi kesir gibi düşünmemiz gerekiyor. Şimdi diferansiyelimizi, daha doğrusu diferansiyel denklemimizi bu yeni tanımlanmış değişken için tekrardan yazalım. Şurada bir eksi d kare psi, daha düzgün bir psi şeklinde yazayım. Bölü d rho karemiz var. Artı olarak ise değişkenlerimizi değiştirdiğimizden ötürü rho kare pisimiz var ve eşittir 2e bölü Dirac sabiti çarpı omega psi. Burada ben sürekli 2e bölü Dirac sabiti çarpı omega yazmak istemiyorum. 2e'mizi tekrardan biraz önce söylediğim gibi bir değişken şeklinde atacağım. Buna daha basit bir ifadeyle k diyebiliriz. Çok zor olmayacaktır. K dememiz daha mantıklı. Şöyle rengimi mora çekeyim. Eğer k dersek ve gerekli ifadeleri denklemin karşı tarafına atacak olursak ikinci derece türevimizi yalnız bırakmış oluruz. Bu da dalga fonksiyonumuzun rho cinsinden ikinci kez karesi eşittir rho kare eksi k çarpı psi olur. İstediğimiz diferansiyel denkleme oldukça yakın bir ifade. Zaten böyle bir şey istiyorduk. Çünkü bunların çözümünü bulmak diğerlerinden elbette diğer diferansiyel denklemlerden daha kolay. Burada yer alan ifade biraz önce de söylediğim gibi değişken katsayılı, homojen olmayan ikinci dereceden lineer bir diferansiyel denkleme dönüştürülebilir. Çünkü zaten bunun amacımız bu. Bu tür diferansiyel denklemler çeşitli yöntemlerle çözülebiliyordu. Seri çözüm metotları da elbette bulunuyor. Eğer gerekli işlemleri yapacak olursak. Şimdi burada bilmemiz gereken bir şey var. Çok büyük x değerleri için çok büyük rho değerleri üretilir. Tanımımızdan ötürü. Ve çok büyük rho değerleri olursa rho kare eksi 2 de zaten mantıken rho'ya yaklaşacaktır. Çünkü rho'nun karesi, şöyle daha düzgün bir büyüklük işareti yazayım. K'dan çok çok büyük olacak. Ve burada K önemsiz olacaktır. Şunu düzelteyim. Bunu yapmamızdaki amacımız K'dan kurtulmak. Ancak K'yı daha sonra da kullanacağız elbette. Çok büyük x değerleri için çalıştığımızdan ötürü diferansiyel denklemimizin sonucu da çok büyük x değerleri için olacak. Bunu daha sonradan düzeltmeye çalışacağız elbette. Şimdi bilmemiz gereken ifade şu. Buradaki diferansiyel denklem d kare, d kare psi bölü d rho kare artık çok daha basit bir şekilde rho kare çarpı psi etti. Bu gerçekten de değişken katsayılı homojen olmayan ikinci dereceden lineer diferansiyel denklem. Bu tür şeylerin çözümlerine daha önceden bir tık hakim olmamız lazım. Bunların hepsi iki tane sabitin ve psinin, daha doğrusu çözümlerin lineer kombinasyonu şeklinde yazılabiliyordu. Çözümlerimiz psi 1 ve psi 2 olsun.
A çarpı psi 1 artı B çarpı psi 2 bizim dalga fonksiyonumuzun çözümü olabilirdi. Genel çözümlerin çoğu bu şekle girebiliyordu. Bunların hepsini diferansiyel denklemlerden hatırlıyor olmamız lazım. Şimdi yapmamız gereken şey ise psi 1 ve psi 2'leri ayarlamak. Daha doğrusu full bulmak değil. Çünkü belli başlı sabitlerle tekrardan uğraşacağız. Eşitliğin her iki tarafında psi olmasından ötürü çözümün üstel bir fonksiyon olabilir. Bu tür şeylere daha önceden hakim olmamız lazım. Çözümümüzün şöyle biraz daha kaydırayım. Herhangi bir psi değeri için elbette şuradaki gibi e üzeri artı eksi çarpı rho kare şeklinde yazılabilir. Veya karşısına bir sabit de gelebilir. Ancak buna benzer olması elbette mümkün. Çünkü çözüm iki tarafta da türev olmadığından ötürü sadece bir tarafta türev var ve eşitliğin iki tarafında da dalga fonksiyonu olduğundan ötürü herhangi bir üstel fonksiyonun türevi alındığında kendisi elbette denklemin içerisinde bulunuyordu. Bunu sezgisel olarak söyleyebiliriz. İlk öncelikle birkaç deneme yapalım. Yani psi 1 ve psi 2'mizi tahmin etmeye çalışalım. Psi 1'imiz yani birinci dalga fonksiyonumuzun çözümü e üzeri eksi rho kare olsun. Mantıken diğeri de psi 2 eşittir e üzeri, şöyle e üzeri diyelim, artı rho kare olabilir. Bunların teker teker türevleri alınıp yerlerine konulabilir. İfademizde de bulunabilir. Ancak ikinci derece türevli terimlerin başında 4 katsayısı olacak. Çünkü bunu nasıl biliyorum? İkinci kez türev aldığımızda buradaki ifadeler başa geçiyordu ve 4 katsayısıyla da ek olarak uğraşmak istemiyorum. Bu sebepten ötürü rho kare demek yerine eksi rho kare bölü 2 diyebiliriz. Rho kare bölü 2 de diyebiliriz. Yani sürekli başına gelip onlara bir 4 katsayısı eklemektense rho kare bölü 2 diyebiliriz. Sonuçta buraya bir sabit ekleme şansına sahibiz. Yapmamız gereken veya bilmemiz gereken tek şey bu tür sezgisel çözümlere hakim olmak. Bunları kullanmak bir önceki ifadelerden daha mantıklı. O yüzden şöyle yukarı çıkıyorum ve dalga fonksiyonumuzun olası çözümünü şuraya not ediyorum. Rho'muz herhangi bir şekilde yaklaşık değer olarak, çünkü biraz önce yaklaşık bir ifade belirledik. A çarpı e üzeri eksi rho kare bölü 2 artı b çarpı e üzeri rho kare bölü 2. Bunu biliyoruz. Şimdi ise fiziksel çözümlere geçelim. Yani matematiksel bir şekilde sonucumuzu bulduk. Ancak bu fiziksel olarak kullanılabilir mi? İlk öncelikle şunu düşünmemiz lazım. Dalga fonksiyonu hangi durumda olursa olsun normlanabilir olmalıdır. Yani kendi kompleks eşleniğiyle çarpımının bütün uzay zaman boyuncaki integrali 1'e eşit olmalıdır. Ve bunun için de birinci öncelik x'in mutlak değeri sonsuza giderken belirsizlik yani bir ıraksaklık oluşmaması gerekiyor. Ancak rho kare maalesef bu ıraksaklığın asıl sebebi. Çünkü rho değerlerimiz çok büyük x değerleri için büyüdüğünde evet e'yi 1'e yaklaştırabiliyor. Çünkü önünde bir eksi katsayısı var. Ancak b katsayısı olan ifadede böyle bir şey yok. Bu sebepten ötürü burayı ihmal ediyorum. Fiziksel çözümler için buradaki şey maalesef oluşamaz. Bir sonraki videoda ise buradaki belirlediğimiz herhangi bir psi değeri için, ki buradaki psi değeri artık a çarpı e üzeri eksi rho kare bölü 2'dir. Diferansiyel denklemimizi tekrardan yazacağız. Ve buradaki diferansiyel denklemi özel bir diferansiyel denklem haline getirip sonuçlarımızı inceleyeceğiz. O videoda görüşmek dileğiyle.